Özellikle de ben bakanlığa geldiğim ilk günden itibaren sevgili Gökhan, kayıt dışı çalışma hayatına müdahale edeceğimi, bunun da sebebi şudur. Ben inşaattan gelen biriyim, inşaat sektöründen gelen biriyim. Allah göstermesin sevgili Gökhan, bir çalışan inşaattan düşse, rahmet bıraksa ve veya sakat kalsa ve sosyal güvenlik ağının dışında biri olsa, güvencesi çatısı altında olmayan biri olsa, bunun vebalini kim verecek?
Evet. Doğru.
Yasa ne diyor biliyor musunuz? Bu ülkedeki kişi bakandır. Yani bugün kimsesiz çocukların babasıdır bakan.
Tabii canım. Tabii.
Şiddete uğramış kadınların koruyucusudur bakan. O 40 derece, 50 derece sıcağın altında ter döken işçinin koruyucusudur bakan. Benim omuzlarımda bu sorumluluk var sevgili Gökhan. Onun için benim görevimdir ki ilk günde bunu açıkladım ve şu anda çok ciddi bir çalışma var. Bugün dediğim gibi saat 12'de ve 3'te bununla ilgili iki toplantım var bugün. Amacım kimseyi cezalandırmak değil. Ceza kesmek değil. Sorunu artık çözmektir. Bununla ilgili önümüzdeki ayın içerisinde ilgili paydaş bakanımla da ben bunu görüşeceğim. Bir genel işçiyle ilgili bir af ama bir farkı var. Örneğin sevgili Gökhan Altıner bu ülkede kaçak iş gücündedir. Ben Gökhan'a bir af çıkarttığımda Gökhan o ilgili ücrete de Gökhan gene serbestliğe düşer. Gökhan gene giriş çıkış yaparak bu ülkedeki kayıt dışı çalışma hayatında çalışmaya devam eder. Benim amacım o değil. Benim amacım Gökhan Altıner'i sistemime almak, yatırımlarını almak, o sosyal güvence çatısının altına almak ki yarın Gökhan Altıner Allah etme başına bir şey geldiğinde o çocuklarına, ailesine hesap verebileyim ben bir bakan olarak.
Önemli, çok önemli.
Bu benim için önemlidir.